Merhabalar arkadaşlar. İşte geldim. Çok yoruldum. Bebeğim de geldi. Şimdi babasını bekliyoruz.
Tıt tıt.
Heh, Yusuf geldi galiba.
Oh, nihayet evime geldim. Zehra'ya aldığım çiçeği verip sürpriz yapacağım.
Din don din don.
Kim o?
3.
Benim canım Yusuf.
Geldim canım.
Hayatım, sana çiçek aldım.
Teşekkür ederim canım. Çok güzelmiş.
Zehracığım, günün nasıl geçti?
İyiydi, çok yoruldum.
Hala çalışmaya devam mı ediyorsun bilgisayar önünde?
Evet, az bir işim kaldı.
Bebeğimiz nerede? Bebeğimiz bakıcıdan geldi mi?
Evet canım, odasında. Mamasını yedirdim, şimdi uyuttum. Karnını açmıyor Yusuf.
Aç değilim. Sen aç mısın? Dışarıda atıştırdım biraz.
Ben de aç değilim. Bir şeyler içelim. Ne istersin?
Meyve suyu varsa içerim.
Var canım, getireyim. Buyur canım, getirdim.
Eline sağlık canım. Çok güzel. Zehra, hadi artık yatalım.
Tamam canım.
Olamaz.
Tüh yanıyor, uyandı. Gidip bir bakayım. Geldim bebeğim. Gel bebeğim.
Güzel kızım benim, niye uyandın sen?
<laughs> Merak etme babası, ben şimdi yine onu uyuturum. İyi geceler bebeğim.
Hadi canım, yatalım artık.
Tamam Yusuf, geliyorum.
İyi geceler Zehra.
İyi geceler Yusufcuğum.